Ons altın Fed'in açıklamasından sonra yine düştü. Sakin bir şekilde aşağı yönlü hareketini gerçekleştirdi ve buradan tekrar yukarıya atıp 1970'leri zorlayacak mı ona bakacağız piyasa olarak. Bundan sonraki hamlelerde yukarı anlamında zorlaması gereken 1948'lerin üzerine atması. Görüyorsunuz bir düşen trendin baskısıyla karşımıza çıkıyordu. Bu düşen trendin baskısını kırdığı takdirde tekrardan yükseliş trendine geçecektir. Haftalık olarak baktığımızda ise şuradan gelen destek bandının alt noktası olan 1927'leri gördü. Buradan yukarıya gidebileceği aralık 2032. Tabii ki evet yorucu oluyor biliyorum. Ons altının özellikle bu kadar baskı görmesi insanı yoruyor. Ama şu anda bandın şöyle bir aralığın içerisinde olduğunu söylemek mümkün. Yukarı yönlü trendin sürdüğünü düşünüyorum. Gram tarafında ise destek noktasının 1456'da gidebileceği ilk atak noktası 1520, onu geçtiğinde 1600, orayı da geçtikten sonraki süreçte de 1671'e kadar gideceğini tahmin ediyorum. Burada önemli olan şu: yeşili geçtiği zaman size 1350'ler diye anlattığım kırmızının üzerindeyiz. Bu olumlu. O zaman yukarı yön devam edecek demektir. Ne zamana kadar? Tabii ki dolar TL'nin yükselişi durana kadar. O durduğu zaman yeni bir şurada yeşil ortalamayı aşağı yönlü kesecektir. Oradan itibaren de geri çekilmeleri anlatmaya başlayacağız. Ama şu anda hala yönün yukarı olduğunu düşünüyorum. Gümüş de aynı sorunları yaşatıyor. Yukarı yönlü hareket trendi başlaması gereken şu noktayı görüyorsunuz. Geri geliyor. Neden? Fed'in bir açıklaması. Halbuki dün daha sağlam durmuştu. Özellikle altın düşmesine rağmen gümüş düşmemişti. Bugün de gümüş düştü. Yönün halen yukarı olduğunu, şuradaki destekten kendisini 27'lere atacağını düşünüyorum. Temmuz ayı içerisinde 27 dolarlardan yeniden satış yiyecektir. Ardından böyle bir bant değerlendirmesi içerisinde olacağını tahmin ediyorum diye özetlenebilir. Gram tarafında ise size 18,5'ları anlatmıştım hatırlarsınız. 18,5'larda şu mavi. Bakın 12'lerdeyken 18,5'ları anlattık. Şimdi ise 18,5'ları geçtiği takdirde orta vadede gideceği bant olarak da 36'ları anlatacağım. Önemli olan 18,5'ları geçebilmesi. Geçtiği takdirde buradan birebir daha olacaktır. O da 36,5 olacaktır. 36,5 son olacaktır. 1.25 var elimizde haftalıkta. Bir de 36,5. İkisinin de beklentilerinin devam ettiğini düşünüyorum. Başka videoda görüşmek üzere.